Mesleki yeterlilik sınav zamanı yaklaşıyor ve yine o stresli süreç başlıyor. Ya salon kapasitesi yetmezse, ya tarihler değişirse, ya önemli bir detayı unutursak, ya çalışanlarımız yine başaramaz da tekrar tekrar sınava girmek zorunda kalırsa? Bu kaygılar tanıdık geliyor, değil mi? Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü bu süreç aslında bu kadar stresli olmak zorunda değil. Belgeser Belgelendirme ile tanışın. M Y K sınav süreçlerinizi baştan sona yöneten, yanınızda olan çözüm ortağınız. Neden belgeser diyoruz? Planlama stresi yok. Talep yoğunluğuna göre ek oturumlar planlıyoruz. Tarih değişikliği derdi yok. Her şey önceden planlanmış. Web sitemizdeki yapay zeka asistanımızla sınav tarihleri, yerleri ve güncel bilgiler yedi yirmi dört erişime açık. Sınav merkezimize kolaylıkla erişen adaylarımızla sınav öncesi prosedürlerle ilgili detaylı bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Sınavlar kalite standartlarına tamamen uyumlu ve eksiksiz olarak yapılıyor. Ayrıca tüm idari işlemlerde uzman ekibimiz her an yanınızda. Her şey bu kadar netken başarı da geliyor. Bugün birçok şirket belgeselle sınav süreçlerini sorunsuz yönetiyor. Siz de bu farkı yaşayın. Hemen arayın. sıfır iki yüz on altı beş yüz altmış beş elli beş elli beş. Belgeser, sınav süreçlerinizi kolaylaştıran güvenilir ortağınız.